Demli bir çay içiminde, hani bembeyaz karlar içinde, hani şarkı söyler oynardık ya, hani Palandöken'de, hani demli bir çay içiminde, hani bembeyaz karlar içinde, hani şarkı söyler oynardık ya, hani Palandöken'de. Sarıl bana kar altında, sarıl bana ay ışığında. Gece ayaz aşk beyazdır, sarıl vakit bulduğunda. Sarıl bana kar altında, sarıl bana ay ışığında. Gece ayaz aşk beyazdır, sarıl vakit bulduğunda. Hadi gel kar tanesi dans eden de, hadi gel bir aşka imza at sen de. Yazık günah boş geçen hayata, bir başkadır aşk Palandöken'de. Hadi gel kar tanesi dans eden de, hadi gel bir aşka imza at sen de. Yazık günah boş geçen hayata.